Selam arkadaşlar, Hobimsi İşler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün internetten sipariş verdiğim şekilli makas setim geldi. Sizlere de göstermek istedim. İnanın var ya, şunu sadece merakımdan aldım. Hep birlikte bakalım nasıl kesiyor, ne şekiller çıkıyor, uçları nasıl değişiyor. Siz de merak ediyorsanız hadi açmaya başlayalım ve bir an önce deneyelim. Bakalım. Evet, şimdi hatta bunun arkasında bir talimatlar da var. Şöyle görünüyor mu? Evet. Onları da bakarak keseceğiz. Şimdi başlayayım. Bazı hobimsi işler için ay açamadım. Biraz sert geldi. Bayağı yardımcı olacak bir şey. Çok merak ettim. Dedim ya, sadece merakımdan aldım. Nasıl bir şey bu? Evet, şunu bir kenara koyalım. Şöyle size tek tek göstereyim. Şöyle bir dalgalı modeli var. Yine dalgalı. Ve yine farklı dalgalı. Bu da değişik bir dalgalı. <laughs> Ve bu da düz çizgi. Kendi üzerindeki de bu şekilde bir şey. Evet, şimdi kesmeye başlayalım. Şöyle bir kağıdımız var. Ağız kısmına bakar mısınız? Değişik bir yapısı var. Şöyle. Aa, çok güzel kesiyor ya. Çok hoşuma gitti şu anda. Böyle tırtıklı tırtıklı, gayet güzel. Şimdi şuradaki talimatlara göre uç kısmını değiştireceğiz. Şekilli makası sonuna kadar açın ve sapları dikkatli bir şekilde çıkarın diyor. Acaba nasıl çıkacak? İkisi beraber mi çıkacak? Sonuna kadar açın. Nasıl? Bir dakika arkadaşlar, açıp geliyorum hemen. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Aslında var ya, o kadar kolaymış ki ben çok zorlamışım. Şöyle göstereyim. Ağzını iyice açıyoruz. Kulağının birini çektik mi böyle hemen çıkıyor. Çok kolay bir şekilde. Bu da hemen çıktı. Sonra bunu kapatıyoruz. Mesela kırmızıya bakalım. Takmak için ve çıkarmak için ağzını iyice açmak lazım. Tekrar şöyle takıyorum. Evet, bu da takıldı. Şunu bir kenara alayım. Bunu da deneyelim. Bu nasıl? Bu da bir dalgalı bir model.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel kesiyor. Kesmesinde hiçbir sıkıntı yok. Çok hoşuma gitti. Ve gayet uygun fiyatı da aldım. Diğerine benziyor. Bu çok keskin tırtıklı ama bu biraz dalgalı model. Gayet güzel. Şimdi diğerini deneyelim. Gene bunu kulağını çıkarttım. Öteki kulağını da çıkarttım. Kapattım. Denediklerimizi şuraya koyayım da karışmasın. Şu düz çizgi modeliydi. Bunu da deneyelim şimdi. Şöyle. Ben internette birkaç kez bakmıştım. Bu değiştirmelerin çok zor olduğunu söylemişlerdi. Ama hiç de zor değil. Bu şimdi düz olan model. Gayet güzel. Dümdüz bir şekilde kesti gitti ve bayağı keskin yani bütün şeyleri ne diyeyim, diğerleri hepsi keskin. Bunu da kenara koyalım. Şu maviyi takalım. Evet. Aa, bu biraz zorladı. Neyse, yok, kolaymış. Hafif dalgalı model. Şöyle göstereyim. Ya mükemmel ya. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Bu da deniz dalgası gibi bir şey oldu. Şöyle. Bunu da değiştirelim. Bunun bir tanesi biraz sert. Evet. Sonra bunu da çıkarttık. Şu limon yeşili rengine bakalım. Evet. Bunun da dalgası daha değişik bir model. Bunu da şöyle keselim. Bu da küçük bulut gibi bir şey ya. Çok güzel. Harika bir model verdi. Çok güzelmiş. Ne kadar çok çok güzelmiş dedim. <laughs> Ama çok beğendim gerçekten. Evet, son modelimiz şöyle desenli, değişik güzel bir şey. Bir de onu deneyelim. Bakalım. Şimdiki çocuklar çok şanslı ya. Evet. Bu da farklı. Desen ismini bilmiyorum ama gerçekten bu daha değişik güzel bir şey yaptı.
Kenarlarını görüyor musunuz? Dalga içinde dalga var. Çok güzel hepsi. Ben çok beğendim şahsen. Bir, kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane uç var. Kendisiyle beraber. Fiyatı da gayet uygun. Ben bunu internetten 24 liraya aldım 6 tanesini. Yani böyle bir set halinde. Ay diyemedim. 24 liraya aldım. Gayet de uygundu. Siz de almak isterseniz linkini aşağı bırakıyorum. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.